Till I collapse. I'll be moving too fast. Got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You gon' see me end this.
Herkese selam. Değişti mi? Ablacım hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. O bir dakikadan çok garip bir giriş oldu. <laughs> Abla konuşunca benim dikkat dağıldı. Neyse arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir şampiyon videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yeni şampiyonu sizlere hem tanıtacağım hem de güzel bir şekilde gameplay'ini göstermeye çalışacağım. Öncelikle yeni şampiyonu oynadınız mı? İnsana support oynatır mı? Hep birlikte bunu göreceğiz. Çünkü ben AD carry main'im. Bugün sizlerle birlikte support videosu çekmiş oluyorum. Öncelikle şampiyon gerçekten bayağı güçlü. Ultisi. Ultiyi gördüğünüz zaman zaten şaşıracaksınız. Hep birlikte bunu zaten görmüş olacaksınız. Şimdi ben direkt skill'leri anlatmaya başlamayacağım diyecektim. Kardeşimiz çok güzel bir şekilde çekildi. Q'yu tuttursaydım birinci skill'i anlatacaktım. Ben Q'yu şey yapamadım. Tutturamadım. İkinci Q'dan bahsediyorum. Q'muz stackleniyor. Şu an zaten doluyor. 2 olunca arkadaşlar kullanırız diyecektim. Eleman Q denemeye devam ediyor. Doğal olaraktan. Karşı jungle kimdi? Tamam güzel. Master'dan kolay kolay gank yemeyiz. De çekilecek. Ben size söyleyeyim. Bu şampiyon tank hero'su değil. Peeler gibi. Peeler olduğu için de arkada oynamanız gerekecektir diyeceğim. Kalkan attım. Lakin öleceksin. Ben bunu kesebilir miyim? Of, keşke flash atsam belki ölürdü ya. Şöyle atsam ölür mü? Ah lan. Hadi. Ya oho, ghost mu attın sen aşko? Canı bir kaldı, olmadı bu. Karşı jungle aşağıda. Benim AD carry kötü. Ne yazık ki onunla çok fazla oyun oynamayacağımı söylemek istiyorum. Çünkü biz bu maçı kazanmak istiyorsak benim yeni targetları bulup onunla oynamam gerekiyor. Support'ta gerçekten en önemli kısımlardan birisi bu. Çünkü yanınızdaki adam kadar AD carry kadar hani oynayabiliyorsunuz support'ta ya da işte bir oyuncu kadar, hani sonuçta benim skill'lerim ne yapıyor dayı? Birini bufflıyor. Birini hayatta tutmaya çalışıyor ya da işte birinin daha fazla vurmasını falan sağlıyor. Öyle düşünün. Bu maç hani kötü oynadığını düşünürsek ne yapacağız? Kalacak mıyız öyle? Kaybedecek miyiz? Yo.
İyi oynayan kim varsa onu supportlamaya çalışacağız. Öncelikle birinci skill'le bir başlayalım. Yavaş yavaş anlatayım ben sizlere skill'leri. Şimdi birinci skill'imiz dediğim gibi stackleniyor. Bir kez attınız, pasifi tuttu diyelim. İkinci kez attığınızda o bombayı arkadaşlar rakipteki oyuncu CC yiyor. İki olduğunda bak Lilia da burada ya. Aha bak beni çekti. Şöyle bak flash'ı da yok. Bir kez attım. Bak Ignite'ı da koydum. Çok güzel kardeşim bak gördünüz mü? Oyun bu şekilde bu şampiyonla keyifli oynayıp win alabilirsiniz. Yani Ken patla. Çok güzel kardeşim, çok güzel. Bu şekilde ya yeni şampiyon gerçekten bayağı OP. OP olmasının en temel sebebi bana sorarsanız Q'su. Q'su gerçekten bayağı okey. Ama sadece Q ile yetinmiyor. Ultisi arkadaşlar birazdan da göreceksiniz. C etkisi veriyor. Bu ne demek? C etkisi sayesinde öldünüz mü? Sıkıntı yok değil. Tekrardan doğuyorsunuz. Bilginiz ola. Çık çık. Slow yiyecek şimdi. Ah benim etki gitti. Ultimiz duruyor ama ölme be Karabaş. Neyse. Bunu da görmüş oldunuz. Şimdi hemen ultiyi de anlattık. Birinci skill'i de anlattık. W'ye geçelim. W'müz hem kendimize hem de takım arkadaşımıza şu arka açayım bir, kalkan sağlıyor. Bilginiz ola. Bunu da <laughs> anlatmış olduk. E'mize geldiğimiz zaman E'miz arkadaşlar rakibi slowluyor. Aha bak bunu keseriz, ben size söyleyeyim, konuşamadım. Kes. Çok iyi, bende kaldı. Öldürtmem ki seni. Bak gördünüz değil mi? Diriliyor. Oh my godness. Kardeşim bu şampiyon bu şekilde oynanıyor. Ben size söyleyeyim. Çocuk şu an şaşırıyor bak. Ya salsana. Oğlum ben seni ölmekten kurtardım. Oğlum bu çocuk ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun la? <laughs> Ne diyorsun la?
Büyülü grup ve okyanus ejderi ortaya çıktı.
Ölüyordun kanki yazacağım. Ölüyordun kankam. Teşekkür etmesini bekliyordum. Yemin ederim eline sağlık falan yazmasını bekliyordum. Elemanın yazdığına bakar mısınız ya? Bu ADK'ler niye kapatılmıyor hala ya? ADK'ler kapatılsın. Gel şunu keselim dayı. Al, öldürüyor mu? Yiyor mu? Bak hala kardeşimizin <laughs> garip garip hareketleri var. Şunları bir... Oğlum artık şuna W atar mısın ya dayı oğlu?
Üst kule saldırı altında.
Bizim Roamiş yattı ya.
Geliyorum.
Gel gel şunları keselim gel. Bak, hareket hızı da sağladık.
Bak bende kalmadı. Gayet iyi. Kaçsana lan oraya.
2'de 2.
Tamam, okey. Artık hayatımdan çıksan diyorum.
Büyülü grup baron koridorunda çağrıldı.
İki delilik. <laughs> Nasıl keyifli değil mi? Bu arada sizlerden minik ricam olacak. Bir like, yorum gerçekten ihtiyacımız var. En azından şampiyon hakkında yorumlarınız olsun. Genel bir nokta koysanız bile gerçekten kafi. Eski Shima geri geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Daha çok video atmaya çalışacağım. Elimizden geldiğince. O yüzden birazcık destek olmanızı istesem çok mu hani bir şey istemiş olurum diye bir şey sorsam sizlere. Manipülasyon. <laughs> Manipülasyona gerek yok. Sizlerden tek ricam biraz destek arkadaşlar. Gerçekten çok iyi olur. Şu an gerçekten iyi durumdayız. Farmımız falan da karşıdaki en üst farmdaki olan oyuncudan daha fazla. Bayağı güzel kastık. Güzel uyuttu. Helal oğlum.
2'de 2. Durdurulamıyor.
Kesemeyiz onu. Şu aşağı bir tur gank mi atsak ya? Böyle bir misyon edindim şu an. Ben geldim ya, elemanlar gider diyecektim. Çok kötü bir skill attık ya bak. Bak güzel sersemlettim. Hadi oğlum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Çok iyi. Hissettim ama o gengi ya. Aha master geliyor. Bence oynarız lan. Bizimki aynı düşüncede değil. Okey. Ben kaçıyorum o zaman. Sen bu kuleyi alırsın. Zaten minyon bile alırmış.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şimdi ne yapabiliriz diye düşünmekteyim. Ya bizim takım şu an okey. Herkes okey. AD carry ile de bir şeyler deneyebiliriz de. En aşağıda şu an kendisi. Tabi bunun suçlusu benmişim gibi düşünüyor bence. Aha çok güzel skill. Bak yeniden doğacağım ama bizimkilerin help'ine ihtiyacı var. İmdat. Oğlum çok fena bir şampiyon lan bu.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Adamlar beni kesemedi amcaoğlu.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok derken bir tane daha atayım. Bak onu slowladım.
Durdurulamıyorsun.
Aha bende kaldı bir de. Bir tane daha atarsam ölecek. Patla. Helal oğlum. Arkadaşlar bu şampiyon gerçekten şu an baya broken. Klasik zaten yeni bir şampiyon geldiği zaman genelde böyle şeyler oluyor. Yeni tatlar iyidir. Patla oğlum. Şunu alabilir miyim lütfen? Bunu midde falan da oynasak mı arkadaşlar? Ne dediniz? Güzel bir like gelirse kardeşim next video midde olacak. Bilginiz ola. Veigar'ı şu an bir bait desek mi? Hadi baitlen. Bunu ipten alacağım ulti atıp. Hadi lan açıl.
Geliyorum.
Açıl kurt. Kelime oyununu anladınız da. Da istediğimiz olmadı ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bak Master Yi falan burada. Malphite burada. Öyle. Yakala oğlum şunu ya. Bak ben bunu slowlarım. Ölecek mi ölmeyecek? Tamam o öldürür.
Rakip katledildi.
Gel buraya Galyom.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<laughs> Tutturamadım ya.
Mükemmel. Kendini aştı.
Tamam sıkıntı yok. Master Yi orada otlanıyor hala ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şey farmlanıyor pardon. Otlanmak ne demek?
Mükemmel.
Zınk. Görüyorsunuz değil mi? Çok tatlı bir hero ya. Gerçekten bayağı tatlısın ya. Ah lan atamadım ultiyi. Neyse. Yaşamayı hak etmiyordu zaten mi?
Mükemmel.
Zaten öyle bir şey var mıydı? Keser misiniz şunu lütfen?
Rakip katledildi.
Baba kardeşim onu kesiyor. 3, 2, 1, zınk.
Ezip geçiyorsun.
3, 2, 1 bitirişi tutturamadık ama olsun do.
Geliyorum.
Şu an tek kale maça döndü. Skill'imiz gelmeden ben oynamayacağım. Hadi be. Tuttursan aslında keserdik ya. Kaçma la. Ben varım. Bana pek güvenmedim yoksa.
Mükemmel.
Ben adamlar FF falan atar diye düşünüyordum. En azından atmadılar. Şu an bayağı iyiyiz.
Takımından biri katledildi.
6-0-8 MVP biziz şu an arkadaşlar. Memnunum. Ve ikinci maçım. Şampiyon gerçekten bayağı güçlü olduğu için ve bakın şu an harbi öğrenip geldim. Tamam kardeşim iki maç attık ama fark etmiyor sonuçta. Bir hero kendisi. Bakın şunu güzel bir şekilde keselim.
Rakip katledildi.
Oğlum çok iyisin lan.
Devam. Birinci topu attık. İkinci topu da attık derken kardeşim bende kalacaktı ya. Zınk. Çok uzaktasın ya. Ama hiç fark etmiyor kardeşim. Uhu. Oo. O da öldü. Buradan da maç bitecektir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Derken rakip takım FF attığını gördük. Bu kadar basit diyebilir miyiz? Bir anda Zilean videosunu sizlere sunmuş olduk. Öncelikle <coughs> geçmiş olsun herhalde. <laughs> Öncelikle buraya kadar izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Bayağı keyifli oldu. Yeni şampiyonu benimle de hani bir izlemiş oldunuz. Öğrenmediğiniz, bilmediğiniz bir nokta varsa da bunu da görmüş oldunuz. MVP zaten her zamanki gibi Shima VR oldu diyebilir miyiz? Roblox Delisi 123 ismi güzelmiş bu arada. Hasarı falan da göstereceğim. Maksimum hasarı bizim jungle atmış. Onun sonrasında ben atmışım. Güzel bir hasar sağlamışım support olmamıza rağmen ve AP kasmamamıza rağmen. Bayağı tatlı güzel bir maçı sizlere sunmuş olduk diyelim ve artık vedalaşma vakti gelmiş oldu. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.